Selamlar gençler, sizlerle birlikte JİLET Roleplay'deyiz. Yanımda sunucunun ilk sahibi bulunuyor. Hoş geldiniz baylar.
Hoş bulduk abi.
Şöyle bir heykel çekeyim ben de heykel gibi. Arkamızda 3 tane araç var. Subaru 350Z ve bu GTA 4'te de vardı. Farklı bir modelle koyulmuştu ama güzel duran bir araç. Bu da Porsche. Bunları çekilişte dızlayacaksınız. Nasıl olacağını da biliyorsunuz az çok zaten. Burada gözükmeyen başka bir şey var mı çekiliş olarak vereceğiniz?
Yani yok abi. Sadece bunlar.
Eyvallah. Şimdi F panellerine geçmeden şurada bir ok gördüm. Açtığımda burada kısa yolları gösteriyor. Yeni başlayan birisi varsa diye. Şöyle bir F'leri de kurcalayayım sizde.
Evet abi.
F1'e bastım. Sağdan soldan bir şeyler geldi. Burada eklenenler ve hali hazırda eklenecek olanlar mevcut. Tıklayarak her yere geçebiliyorsunuz. Arayüz ayarlarını da yapabiliyorsunuz. İsim etiketlerini falan. Butları da istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bakın buraya geçti mesela. Tamamen size kalmış. Nasıl istiyorsanız öyle takılırsınız. F2 rapor panelimiz bu şekilde. F6'da UDI'miz var. Buradan dediğimiz bütün ayarları çekebiliyoruz. F9'da SS modumuz var. F10 arayüzümüz bu şekilde. F11'de bu şekilde güzel olmuş. Farklı olmuş ya.
İşaretleniyor bu arada abi.
Öyle mi? Ha, harbiden işaretleniyormuş. Güzel. İşlevi de var. Kendi yerimize dönmek için de Space'e basıyoruz. F panellerimiz bu şekildeydi. Şimdi sunucunun güzel sistemlerine geçip bakacağız neler var neler yok. Şimdi bir mekana geldik. Mekanı da göstereyim. Şöyle Gleam Park'ın oradayız. Buradan içeri gireceğiz galiba. Ne var burada?
Abi şurada basit bir sistem bu arada.
Okey.
Biz illegal meslek yaptıktan sonra bir miktar bize kara para verecek.
Evet.
Slash kara para yazıp da öğrenebilirsin bu arada abi toplam paranı. Nasıl desem burada birikiyor paranız. Tam buraya girdiğiniz zaman da otomatik paraları bozduruyor. Paran yoksa da sol üstte çıkıyor zaten abi. Satacak kara paran yok dostum maalesef diyor.
Aynen. Komutta da uğraştırmadık diyorsunuz yani.
Aynen direkt bu alana girince bozduruyor.
Şahane. 10 numara. Şurada da bir şeyler gördüm de ATM'ler falan, bakalım mı oraya?
Aynen bakalım abi.
Burada da evsiz rolü yapacaklar için birebir bir mekan diyebilirim. Şöyle gelip ATM mi yazacağım? Ne yapacağım?
Yok, bu ATM çalışmıyor abi.
ATM
Şu ATM.
Ha <laughs> tamam, onlara şey
bunlar.
Aynen sağ tıklayıp açabiliyorsun abi.
verdiniz sandım. Okey. Para çek para yatır. Böyle bir açınca da etraf yeşil oluyor. Güzel oluyor. Farklı katmış. Buradan bakiyenizi çekip yatırabilirsiniz. Bunlara da işlev gelir yakında.
Abi burada E basıp lahana toplayabiliyoruz.
Aynen.
İstersen.
Lahanaların osuruk gibi kokusu burnuna geliyor diyor. Haklı. Gerçi benim burnum yıllardır kırık. Ben çok koku almam da. Ama Ayşe olarak alıyoruz diyelim. Böyle 2-3 tane lahana dızlayayım.
Evet abi.
Sağ tarafta zaten bir bar var. O barda dolduğu zaman dızlıyorsunuz. Bunları bir satış matış mı var?
Ben de satma yerine çekeyim. Evet abi. O da çok yakın bir yerde zaten.
Tamam.
Yani hemen aşağısında. Burada da yine E basıp satabiliyoruz.
Okey. Böyle bir geçeyim. Bak. Yine sağ taraftaki paneli göreceksiniz. Bu şekilde sattı. 600 para geldi. 2600 TL.
Ve kara para gelmesi lazım abi.
Aynen. Ben şimdi şunu soracağım. Başta sormadık. Sunucunun konsepti vesaire ne?
Buyur.
Nerede geçiyor?
Abi sunucu konsepti İstanbul'da geçiyor.
Yani Jilet ismi de Jilet zaten. İstanbul'u anımsattığı için İstanbul'a geçiyor. Bu şekilde abi.
Eyvallah. Onu da şimdi başta sormadım. Ondan sonra yorumlara geliyor insan bir sorar diye. Haklılar. Sormamış olmayalım. Lahanayı da gelip buradan yapabilirsiniz. 31 üniformalı galeri ablamızı E bastım. Burada arabalar var. Şöyle oklarla geçiyorum. Buradan rengini de belirleyebiliyorsunuz bu arada. Biz beyazdan devam edelim. Böyle low poly modlu araçlar var. Hani bu FPS'iniz düşmeyecek anlamına gelir. High quality araçlar da var. Artık seçeneğinize kalmış. Bazı araçlar modsuz oluyor bizde. Bunların da sebebini söyleyeyim. Arka planda hala modlu alırım yükleme yapıyordur. Test sürüşü falan yapabiliyorsunuz. Stok var mı bunlarda?
Stok sistemi yok abi, direkt sınırsız.
Süper. O zaman şöyle yapalım. E'ye basayım tekrar. Tırlardan bu ne ya? Burada <laughs> şey de var. Ejder mejder de var. Biz tır alalım. Kırmızı olsun 3 kuruş pahalı olsun dedik. Bir tane de tır aldık. Şimdi gidip bir de tırcılığa bakacağız. Ben arabamı falan bir açayım. Şimdi tır aldık şu şekilde. Tırımız da maşallah gidiyor. Yanlar bu büyük ihtimal. Tırın yoksa bu mesleği yapamazsın diyor. Haklı dayıcım. Böyle çeli seçtim. Orada fiyatları da altta yazıyordu. Bu mesleği biliyorsunuz. Şöyle geri geri geliyorsunuz. Örnek veriyorum şuraya.
Sen Audi seçtin galiba. Audi mi seçtin abi?
Yo, Shell seçtim.
Yükü.
Pardon, doğru.
Shell seçtin ama Audi'ye geldi.
Ben Audi'ci bir adam olduğum için sürekli Audi, Audi, Audi.
Ben yarım saattir şizofren sandım kendimi ya. Baktım adam kendi kendine şey yapıyor arkasında da.
Burası değil. Bir de şurayı deneyelim abi.
<laughs> Dur bakayım, buraya bakayım. Hah, tamam. Doğru yere geldik.
Tamam, tutturduk abi.
Dorsemiz geliyor. Böyle bir alalım. Gidelim. Tamam ya. Bak yanlaya yanlaya gidiyoruz babacığım. Bunda bir sıkıntı var mı? Bence yok. Hem yanlarsınız hem görevinizi yaparsınız.
Aynen jetçiler.
Aynen.
Jetçiler olur. Ama isteyen olursa düzeltebiliriz yani.
Kornayı basa basa gidersiniz. Benim gibi de yaparsanız dosyaniz böyle kalır, bilginiz olsun. Tamam, AFK mesleği diyor. Abi selamünaleyküm diyoruz. VIP tren seçeneği var, bakın gördünüz mü? Ben de şu an tikli. Tren al dedim. Böyle bir W tuşuma basıyorum. Bu belli bir süre ilerleyecek. Sonrasında C'ye basıp bunun hızını sabitleyeceğim. AFK kaldığımda burada bana para kazandıracak. Bunun mantığı da bu. Okula sağa sola falan giderken bunu açık bırakırsınız. Sonrasında paranızı kazanırsınız. Rahat rahat dışarıdayken.
Çok hızlı gidersen kaza yapar.
Raydan mı çıkıyor?
Öyle bir şey.
Yani yoldan çıkabilir. 200'den raydan çıkıyor diye hatırlıyorum ben.
O zaman 107'ye sabitledim baba, böyle takılsın. Ama 200 de raydan çıkıyorsa 197'de bırakırsınız. Oyunun hata payını da kaldırırsınız, takılırsınız. Olay bu. Şöyle telefonumuzda da bir tıklayalım. Bu telefonun saati gerçek saatte eşdeğer, bilginiz olsun. Şimdi burada Instagram, rahmetli Twitter ve Dark Web var. Sarı sayfa da var. Twitter'dan gelelim, SA diyelim, okudum onaylıyorum diyelim. Gönderdim. Bakın burada gösteriyor. Instagram var. SA dedim. Okudum onaylıyorum dedim. Gönderdim. Bunu da gösteriyor. Dark Web var. Burada da illegal bir faction'daysanız SA deyip buraya isterseniz fotoğraf atıp şekilde tak diye koyabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Anonim diyor. Sarı sayfalarda da sahibinden yazdım. Örnek veriyorum. Geldim. Gönderdim. Bu da aktif bir şekilde gözüküyor. Ayarlarımızda da uçak modu var. Beni aramayın derseniz. Ses ve dokunuşta burada derseniz Nokia Arabaya, Gangsta Paradise falan. Kalk yeğen telefon çalıyor, Ramiz Karaeski'si var. Ve duvar kağıdınızı da istediğiniz gibi Bu ne lan? Kim koydu ticaretini buraya? <laughs> Koyabiliyorsunuz.
<laughs>
Neyse, o kardeşimizin de emeğine sağlık. Arabayı kendince yapmış. Bunu seçelim.
Dark web, Twitter sahibindendir falan. Telefon olmayan kişilerde gözükmüyor. Sadece telefonda olan, yani telefon olan kişilerde gözüküyor sağ en altta. Bunu da bilgilendireyim.
Ha, anladım. Telefonda bu şekildeydi. İsterseniz gelir kullanırsınız. Böyle daha demin bir çöp karıştırdım. Size de göstereyim diye bir daha karıştırıyorum. Paranız yoksa, fakirseniz, döner ekmek yiyemiyorsanız çöp karıştırıp ya 2K para ya da Tuborg falan alabilirsiniz. Tuborg biraya çöktüm ben. Aklınızda bulunsun. Böyle çöpler de var. Böyle de bir ortama geldik. Sahil cıvıl cıvıl. Sunucuda sosyal rol yapacak çok yer var. Sunucunun da genel olarak görmeniz gerekenlerini gösterdik. Siz geldiğinizde videoda göstermediğimiz ama sunucuda karşılaşacağınız sistemlerde olacaktır. Ona da emin olabilirsiniz. Onun dışında eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? Kapatmadan önce.
Mal varlık ve ekip yardımları aktif ve yetkili alımları da aynı şekilde aktif. Sunucumuza gelip Discord adresimizden başvuru yapabilirler ve web sitemizde şık tasarımıyla aktif olacak yani.
Okey, bunları da öğrendik. Valla sunucuda FPS'imiz de yüksek. Bir ara ben 260'ı falan gördüm. Gelin siz de bir test edin.
Bu açılış tarihini söyleyeyim abi istiyorsan.
Tabii.
Sunucumuz çarşamba günü saat 18.00'da sorunsuz bir şekilde aktif olacaktır.
10 numara. Bunların da bilgisini aldınız. Sizler de dilerseniz açıklamadaki bilgilerden sunucuya giriş yapabilirsiniz diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.